Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ekranda da gördüğünüz gibi Red Ball dört oynuyoruz. Arkadaşlar bu oyunu daha önceden ben oynamıştım. Çok oynadım. Ve gördüğünüz gibi bütün bölümleri yapmışım. Bir de sizinle oynayayım dedim. Sizinle birazcık eğlenelim diye. Ve e, kaç haftadır video atmıyorum. En son vlog videosu çektiydim. Onu beğendiniz mi? Yoruma yazın. Ve video çekeceğim ve video atacağım saati ve günü de kararlaştırdım. Cumartesi saat on yedi sıfır sıfırda yani beşte video gelecek. Arkadaşlar bu videoyu da zaten video atacağım gün gününde çekiyorum. Bugün cumartesi. Bunu yap, bunu çektikten sonra yayınlayacağım. Neyse, lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim ve bu arada kanalıma abone olmayı ve like atıp yorum yazmayı unutmayın. Ve bu oyunun devamının gelmesini istiyorsanız lütfen yoruma yazın. Buraları direkt geçeceğim. Ve başladık. Kırmızı topla oynuyorum. Kırmızı topla oynuyorum. Pardon, konuşamadım. Neyse. Devam edelim. Bu oyunu oynayan oldu mu arkadaşlar? Olduysa yoruma yazın. Ve bölüm iki. Seviye iki. Ve şu küçük karelerde çok sinirimi bozuyor. Sadece bu siyah kareler sinirimi değil, bir sürü kare var. Mesela bomba kare var. Dikenli kare var. Yani batın kare. Başka bir de boynuzlu kare falan var. Onları biliyorsanız yoruma yazın. Bu oyunu oynayan çok YouTuber var. Ben de oynayayım dedim. Ve gerçekten çok güzel bir oyun. Evet, şimdi burada bir araba var. Az daha düşüyordu. Şimdi buradan karşıya atlayalım ve tekrar kare. Bayrağı alalım. Ve zor bölümler de var. Bana göre zor değil çünkü ben bunların hepsini biliyorum. Çok oynadım bu oyunu. Şimdi ikisini birden, pardon, üçünü birden götürüyorum. İşte bu kadar.
Evet. Atladık. Rampadan uçtuk. Ve burada su var. Kareyi suya, suya atacağız bakın. Nasıl boğuluyor ama. Ve düşmeden yıldız al geç. İşte bu, hayır. Ve ray. Eğer boşluğa düşersek, rayların üstüne düşersek aşağı düşüyoruz. Tekrar baştan başlatıyor. Yıldızı al, alamadık. Ve işte size bahsettiğim boynuzlu kareler, kare bu. Öldürdüm ama. Bakın nasıl geçtim arkadaşlar. Onu kaç kere yaptım. Ve burada da bir araba var. Oo, burada çok fazla yıldız var. Ve boynuzlu kare. Ezdi geçti. Siz göremediniz tam ama. Olsun. Arkadaşlar bu arada Red Ball dördü oynamak isteyenler Google Play Store'dan indirebilir. Google Play Store'u biliyorsunuz mu bilmiyorum. Yani biliyorsunuzdur. Her çocuk biliyordur. Bu bir çocuk oyunu aslında ama çocuklar için, çocukları eğlendirmek için çekiyorum bunu. Büyükler de oynayabilir. Ve bir canımız gitti. Evet, şimdi bunu itekle, şöyle itekle. Evet. Ve burada bir kutu var. Yukarı atlamak için. İşte bu bayrağı al. Ve yine burada su var. Allah. Alamıyoruz. Ama şuradan alırız. Ve arkadaşlar bu oyunda beş tane bölümden oluşuyor. Belki ileride daha fazla bölüm gelebilir bu oyuna. Değişebilir yani. Değişmez. Bölümler değiş bölümler değişmez de böyle daha çok bölüm falan gelebilir. Mesela karanlık mağaralar. Yani o var ama bunun onun daha da değişiği gelebilir. Mesela korkulu ev falan gelir. Bence güzel olur. Bu oyunu küçüklükten beri oynuyoruz. Ve çok güzel geçtik. Ve kareyi gümlettik. Köprü. Bakın şuradan da geçebilirim ben. Bakın arkadaşlar. Nasıl yaptım ama.
İşte bu. Şimdi burada bir böyle bir şey var, tekerlek gibi. Hay ne tekerleği ya, direksiyon gibi. Böyle çevirdiğimiz zaman bu tahta kalkıyor. Ve bakın şunu da göstereyim. Böyle yaptım mı aşağı iniyor. Önce şu kareyi öldürelim ve öldürdük tekte. Şimdi çık ve devam et. Evet, bu kadar yeterli zaten, üste atlayabiliriz. İşte bu. Hayır, yıldızı unuttuk. Hayır, yere düştük yine. Neyse, geri çıkarız. İşte bu. Oralar biraz zormuş. Burası en zoru. Ben burayı kaç kere denedim. Yapamamıştım. Sonunda yapmayı becerdim. Ve bu salıncak da çok iyiymiş. Bakın arkadaşlar. Bu tahtaların arkasında yazılar, pardon ne yazısı? Yıldızlar kalırsa yıldızı alamadan bizi yukarı ittiriyor. Ve salıncaklar, salıncak değil bunlar. Rampa. Öldürdük kareleri ve başarılı bir şekilde geçtik burayı da. Yine sulu bölge. Hayır, düşüyorduk az kalsın. Şimdi burada e, kutu aşağı düştü. Baştan başlayalım. Ama en başa aldı ya. Of. Neyse olsun. Şuraya hemen geçelim. Şimdi burada kare ağırlık yapacak. Bizi o tarafa geçirecek. Kutu düşmemesi lazım. Ve bakın böyle işte. Kare bize yardım etmiş oldu. Şimdi buradan egzersiz bir hareketle geçiyoruz. Hop. Allah. Dur, ben şurayı bir daha yapacağım. Ve çok güzel bir şekilde geçtik burayı da. İşte bu. Burada bir araba var. İttir ittir. Tam aşağı, tam yuvarlanırken üstüne biniyoruz. Ve bu da çok ağırmış. İşte iki tane kare var ve öldürdük onları da. Yukarı aşağı kalkan tahtalar. Ve burada boynuzlu kare var yine. Öldürmemize gerek yok, suya düşüyor. Gördüğünüz gibi düştü. Ve boğuldu gitti. Şimdi karenin buraya çıkması lazım. Lazım ama çıkmadı. Buraya çıkıyor. Olsun. Şimdi bu arabayla Ee, şöyle tamam. Şimdi böyle ağırlık yaparak karşıya geçiriyoruz. Yoksa burası aşağı iniyor ve böyle takılabilir. Ve burada da boynuzlu kare var. Gel bakalım. Allah. Lan bir canımız gitti senin yüzünden. İşte bu. Ve bir can hakkımız gelmiş geriye. Çarpı dört tane olmuş. Ve hayır. Lan nasıl geçemedik? Ben bunu kaç kere yaptım? Neyse. Suya düştü, boğuldu. Şimdi bu aşağı düşmeden karşıya zıplamamız lazım ve tekte yaparım ben bunu. Ben bu işin ustası. Ustası oldum. Yaparım. Arkadaşlar bitmek üzere oyun. Ve boss. İşte geldik oyunun sonuna. Boss, boss'u da yenince artık video bitiyor. Evet. Al bakalım sana. Şimdi kara yollayacak. Ve kara yolladı. İşte bu kadar. Yolla bakalım. Hayır. Hayır, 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 hayır. Canımız gitti. Olsun ama. Şimdi boynuzlu kara yollayacak iki tane. Son bir canımız kaldı yalnız. Ölmeyelim. Ezan okunuyor azizallah. Ve takla atarak geliyor. Ve işte bu kadar. Bakın bizi takip ediyor böyle yaptıkça. Son bir canımız kaldı. Onun da bir canı kaldı. İşte bu. Öldü. İşte bu kadar arkadaşlar. Hallettik. Boss bozuntusunu ve yumurtaları da gördüğünüz gibi çatlıyor. Ve bitti. Ormanın derinlikleri. Arkadaşlar burası beş bölümden oluşuyor demiştim. Bakın beş bölümden. Karanlık fabrika var. Ay savaşı var. Bir de mağaralar var. Bunları her videoda yapacağım ben hepsini. Bölüm bölüm geçeceğim yani her videoda. Yani videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı, yorum yazmayı unutmayalım. Unutmayın. Bu videonun bu bu videonun devamı gelmesini istiyorsanız yoruma yazın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.